Sen bende neler öpüyorsun bir bilsen. Herkesin perde perde çekildiği bir akşam. Siyah bir su gibi yolları akan yalnızlığı öpüyorsun. Ağzında eriklerin aceleci tadı, elleri bulut, gözleri ot bürümüş ekin tarlası. Bir çocuğun düşlerine İnen tokadı öpüyorsun. Yağmur her zaman gökkuşağını getirmiyor. Aralık kapılarda bekleyişin çarpıntısı, bir kadının eksildikçe ömrümü eklenen uzun gecelerini, solgun gövdesini öpüyorsun. Uzak dağ köylerine vuran ay ışığı, kerpişlerden saray kuruyor yoksulluğa. Ne suların ibrişimi, ne gökyüzü ne rüzgar, sen bende gittikçe kararan bir halkı yapıyorsun. Sakarya Caddesi'nde sarhoşlar, rakıyla buğulanmış kaldırımlarına, gecenin yüksek sesle bir şeyler çiziyorlar. Yalnızlık her koşulda bir sığınak bulur diyorum. Uzanıp dudağımdaki titreme yapıyorsun. Örseler acıyla düştüğü yeri, susarak büyüyen adamların sevgisi, ağzında pasta dile, bir inceliği söylemek bir gülünç, iştenliktir, gecikmiş ve ezik. Sen bende yanlış bir ömrün tor tortusunu öpüyorsun. İnsanın zamana karşı biricik şansıdır aşk. Onca kapı, onca duvar içinde bulur aynısını. Sen bende neleri öpüyorsun biliyor musun? <laughs> Herkesin simsiyah kesildiği bir akşam yıldızlara yedi renk gökyüzünü öpüyorsun. Sen bende gözlerinin anne ışığıyla bir solgunluktan doğan kocaman bir çocuğu öpüyorsun.